Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, bugünkü konumuz PowerShift, kuru kavrama e, ve titreme şikayetleri. Birden ikiye geçerken aracımızda otomatik şanzıman için bahsediyorum. Yarı otomatik Fiesta araçları için bahsediyorum. Ve bunlarda e, kalkış esnasında, birden ikiye geçiş esnasında titremeye sebebiyet veriyor. Bu titreme neden olur? E, şimdi size onları göstereceğiz. E, aracımızın şanzımanı söküyoruz bu titreme yüzünden. Burada e, kavrama mevcut. Ve bu kavramada arkadaşlar bakın. Bu bilyamızdır. Bakın önce sökmeden önce şu içerideki görüyor musunuz? Tozları görüyor musunuz arkadaşlar? Bu balatanın tozları. Bakın her taraf toz içinde. Bunlar e, ne yapıyor? Titremeye sebebiyet veriyor. E, ve bu bilyamızdır. Bakın bu bilya. Bilyanın içerisini görüyorsunuz. Bunlar hep sese sebebiyet verir. Bu bilyayı ayırıyoruz kenara. Arkadaşlar bunlar da çatallarımız. Ee, kavramayı değiştirirken set halinde değiştirin lütfen. Ee, çatallarla ve bilyalarla birlikte set halinde değiştirin. Bu çatallar şu sesi yapabilir. Belki aracınızda titreme yoktur. Ama e, bazen şıkırtılı bir ses duyarsınız. Ee, özellikle kapalı otoparklarda ya da ne bileyim bir duvar kenarından geçerken şıkırtılı bir ses duyarsınız. Ve bu ses normal şartlarda aslında arıza değildir. O ses bu çatallardan geliyordur. Ee, o ses için şanzımanınızı sökmeye gerek yok. Ee, çatallarınızı değiştirmeye gerek yok. Ancak ki titreme yapmış olduğu zaman o zaman e, komple değiştirebilirsiniz. Bu çatallar bizim vites geçişlerini sağlar. Dışarıda robotlarımız vardır. Bu robotlarla hareketi alır e, ve ne yapar? İçeride vites geçişlerine sebebiyet verir değerli arkadaşlar. Bu kuru kavrama, yarı otomatik, Fiesta iki bin on üç ve üstündeki araçlar için geçerlidir. Benzinli araçlar için geçerlidir. Ee, yarı otomatikte ve kuru kavramadır arkadaşlar. Ee, bunlar şanzıman yağı, bir litre şanzıman yağı vardır. Bunlarda herhangi bir şanzıman yağlarında periyodik bir değişim yoktur. Ancak ki kavrama değişimi esnasında şanzıman yağını zaten değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Arkadaşlar bir de şunu da söyleyeyim. Manuel araçlar için de söylüyorum. Manuel araçlar için de şanzıman yağının değişim periyodu yoktur. Çünkü onda da bu şekilde baskı balata vardır. Ve o baskı balata değişince yine şanzıman yağını değiştiriyorsunuz. Ya da aks keçesinde yağ kaçağı oluşuyor. Yine şanzıman yağını değiştiriyorsunuz. Belki senede iki seferde kaçak olsa yine o şanzıman yağını değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden belli bir periyodu işte altmış bin, kırk beş bin, iki sene, üç sene böyle bir e, manuel araçlar için ve kuru kavrama araçlar için şanzıman yağı değişimi yoktur. Onu da belirtmek istiyorum değerli arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun.